Nova Prospekt'ten tüm herkese selam arkadaşlar. Ben Nova Prospekt'ten Panzer ve bu da Nova Prospekt'ten Overlord ve Nasıl Yapılır serisinden bir başka bölümüyle karşınızdayız.
Yes.
Hemen Overlord bu seri hakkında ne yapacağımız hakkında bir fikir versin.
Evet arkadaşlar, bu serimizin kaçıncı videosu Berk?
4 ya da 5. öyle bir şey.
4 ya da 5. mi yoksa 8 ya da 9. mu demek istedim?
Bilmiyorum, bayağı bir şey var ya.
Evet arkadaşlar, ya 8.
10 da olabilir belki de, bilmiyorum.
bölüm ya da 9. bölüm bu. Bu zaman kadar Fakir Emre'nin evini, Gay Ulaş'ın kulübesini, ondan sonra uçamayan uçağı,
Evet. Airboat, Turkish falan.
Turkish Airboat gibi bin bir çeşit şey yaptık. Şimdi ise yine dünyada, bu sefer Türkiye'de değil, dünyada bir ilk yapacağız. Ne mi yapacağız? Editör arkadaşımız ekrana yazıyı getirir. Şu an yapacağımız şey dev bir yürüyen kale. Tekerlekleri olan devasa bir tank gibi bir devasa bir araç yapacağız. Ben Nova Prospekt'ten Overlord. İsmim Can Yavuz. Face'ten ekleyin. Steam'dan ekleyin. Yorum atın. Face'te beğenin her şeyi. Bu da Berk Karataş. Berk'e de aynılarını yapın. Evet. Hadi yapalım devasa kalemizi.
Evet arkadaşlar, geliyorum.
Beni takip et. Arkandayım mal.
Geldim ma. Işınlı.
Seslerimizi yayla gel.
Sesin kanka Blu-ray dalgası.
Tamam. İlk aşama ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Tankın dev kale yapıyoruz ya. Palet kısmını ben yapacağım. Şimdi dur. Ben buraya çıkaracağım. Bu sende MTL mi yazıyor la üstünde?
Aynen la, o ne la?
Bilmiyorum. Çık şuradan. Şimdi tam bunların ikisi şey aynı hizada olmalı belki.
Ben o zaman şey kameradan seni çekeyim böyle. Buraya hızlandırma efekti koyarım neler yaptığıma dair.
Evet arkadaş, aynen belki iyi düşündün. Mal şuraya kamera koy. Kameradan beni çek. Sabit duracak şekilde bak.
Elime çekiyorum işte.
Sabit dur, tamam. Sadece sabit dur.
Sabitliyorum, sadece seni çekiyorum. O sırada ben de birkaç tane şey atıştırayım.
Evet arkadaşlar. Berk etrafına dön buranın.
Dönüyorum.
Burası dev kalemizin en alt kısmı. Aklınıza sadece canlandırın. Buradan nasıl bir şey çıkacak sonunda. Şu an ara kaynak sistemini oluşturacağım. Bu kaynak sistemi sayesinde buranın üstüne kale inşa etmeye başlayacağız. Tekerlekli kale. Dünyada bir ilk. Ve bunu Nova Prospekt yapıyor. Sizler için tamamen.
Evet arkadaşlar. Yalan değil, gerçek. Bu da karşınızda. Bu kaynak.
Şimdi şunları donduralım.
<laughs>
Bu olmaz. Sayın Berk Bey.
Evet Can Bey.
Biz hep ilkleri başarırız.
Kesinlikle.
Aynen. Özentilerimizden sakının, Nova'dan şaşmayın.
Evet dostum, seninle ortak olduğum için gurur duyuyorum.
Aynen, sen sus. Gece saat şu an 5 olduğu için yüksek sesle konuşamıyoruz.
Evet beyler, gündüzümüzü yani sizin için bakın arkadaşlar, gecemizi gündüz yaptık. Video çekiyoruz.
Aynen. Kesinlikle arkadaşlar. Klavyeyi göremediğim için 400 TL para harcayarak sizin için böyle LED göstergeli klavye aldım. Formula 1 hız testi bile var üstünde.
Aynen, tuşları ledli.
Ve bu tamamen Nova Prospekt hayranları, yani siz değerli yoldaşlarımız için. Neyse, biz şu an Türkiye'de bir iyilik yapıyoruz yine.
Aynen. Overlord'a bakın, havada uçuyor.
Kesinlikle Berk Bey.
Şu an Overlord Gravity değil de fizik kanı ile kaynak makinesine çevirdi şu anda.
Evet, şu an kaynak yapmakla meşgulüm. Bunu da Türkiye'de herkes bilmez. İnanmayanlar için hatta şu an kaynak çıkacak ekrana, bir dakika. Şu kaynak şeyini ayarlayayım. Silahımı kaynağa dönüştüreceğim.
<laughs>
Dur. Neydi o ya? Kaynak Türkçe olduğu için İngilizce ezberlemişim oyunu.
Şey kaynak kanka. Verici kaynak.
Verici mi?
Verici kaynak işte, kaynak verici.
Tamam, sus. Arkadaşlar şimdi kaynak yaptığımın kanıtını göstereyim size.
Bakın.
Şu an kaynak yapıyorum. İyice bakın.
Bakın.
İkisini sabitliyorum şu an.
Bakın. Bak yapışıyor arkadaşlar, Transformers gibi.
Evet. Bizde yalan yok arkadaşlar. Biz yapacağız dedik mi? Yaparız.
Bak oturtuyor, kesiyor sonra orayı.
Kestim şu an, bak ikiye bölündü Berk.
Aynen.
Şimdi onu iyice yapıştıracağım.
Kaynak makinesi ısıtarak yapıştır.
Hı, yapıştı herhalde.
Dur, tam yapışmadı.
Evet arkadaşlar, Overlord kaynak makinesiyle işini 10 numara görüyor.
Bitmek üzere arkadaşlar. Olay için başka düşüncelerim var Berk. Ben her şeyi mantıklı yaparım, unutma. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Hepsini birbirine sabitleyelim. Yani bunların hepsini şu an kaynak yapıyorum arkadaşlar. Her şeyi bunun üstüne inşa edilecek. Seslerimiz yüksek gelsin.
Evet arkadaşlar, o yüzden mikrofonumuzu götümüze sokmayı bile deniyoruz sırf sizin için.
Hepsi birbirine çarpmaya kaldıralım mı?
Şuna bakıyorum.
İç içe girmesinler.
Tamamdır.
Oturttur. Onları oturttur.
Şimdi arkadaşlar oturtuyoruz. Şimdi arkadaşlar Overlord sancağı ayarlarken ben de arkaya iki tane oda yapacağım.
Evet, son hızla devam ediyor.
Evet arkadaşlar, videoyu kesmemizin sebebi çünkü gerçekten bayağı uzun sürdüğü için. Devam ediyoruz eklemelere. Yaklaşık 40 dakikadır buradayız.
Böyle bir şey ancak Amerikan filmlerinde, böyle dünyanın sonu tarzı filmlerde görürsünüz.
Aynen, dur.
Bu insanları hayatta tutan bir şey. Ev.
Başyapıt evi ya.
Yürüyen malikane. Kale. Come on bitch.
Yes bitch, get out the way.
Sonra sana bir görev daha vereceğim aslında.
Tamam.
Görevin şu. Bir dakika bulayım. Şunlardan al al böyle yana doğru diz. Hepsini çarpmaya kaldırıp sabitlemen gerek. Ben de aklıma süper Amerikan filmi şey var. Amerikan filmlerinde olan ölüm makinaları gibi bir şey yapıyorum. Bu şey çok hoşuma gitti lan, bunu workshop'a da koyalım.
Değil mi?
Ha. Demek ki harcadık bayağı.
Tamamdır kanka.
Bak şuna bak Berk.
Uf.
Filmlerdeki gibi olmamış mı?
Çok iyi ya.
Tamam, şu artıkları sil. Bekle, sen öne geç, ben iteyim. Ona göre biraz daha süsleyeceğiz.
Hadi.
Dur. Hafif iteceğim. Senin yapacağın şeye sokayım.
Ne oldu mal?
Ananki oldu gerizekalı. Arkaya bak.
Bakayım arkaya.
Bu nasıl ağırlık kız bak, gerizekalı uçuyor resmen şey. Bir şey de düzgün yap, ne mal adamsın ya.
Şimdi
Uçar bu, bırak, ben bunu sabitleyeyim en iyisi.
200 dur bekle, 200 şey ekliyorum. Şimdi
Ağırlık bakayım. Ya sen
ben yapmasam da aynı şey olabilirdi belki de, bilmiyorum yani. Biraz azaltayım o zaman ağırlığını. Şimdi
bakayım. Aynen iyi. Hareket ederken tamam, iyi şimdi. Şey, şu arkada kalan saçmalığı koy.
nerenin ki o?
Şuranın açık kalmış. Ben de motorları ayarlıyorum. En sona boyama işlemine geçeriz.
Sus. Senin götünü sikeyim ben. Tamam kanka, artık boyamaya çek hadi.
Tamam. Şimdi Amerikan filmlerindeki gibi boyayacağız. Materyalden. Benim aklımda hemen ilk boyanacak yer var.
Ben zemini alıyorum.
Tamam. Süslemeyi bana bırak. Çok güzel boyuyoruz. Aynen, zıplıyor.
O tamam, bu tamam. Daha ne kaldı kanka?
Işıklar. Şimdi ışık açma kapama bir olsun.
Işıkları sen hallet. Tek sana bağlı kalsın.
Aynen.